8 metre.
8 metre. Ne diyorsun sen? Ha? Tara tara tara. Ölmem ki. Canım artıyor benim. Ölmem ki. Yok kanka. Sabaha kadar tarayın ölmem. Tara tara tara. 8 metre.
8 metre.
Ne diyorsun sen? Bak şimdi seni dondurdum. Tamam mı? Gel bakalım. Bakalım kaç saniye dayanacaksın. Şu an can gidiyor. Bakalım dur dur dur. Kaç can şu an?
106, 71, 36, 1 öldüm.
Kaç? Abi böyle bir şey olamaz ya. Bu resmen hile lan. Canım 39 bin. Gel 40 bin oluyor, bekle. Hazır ol. 40 bin olacak. Tamam. Şimdi kanka 3 deyince tara, tamam mı? 1, 2, bekle ben koruma yapayım.
Tamam.
Heh, 1, 2, 3 tara kanka. Ölümsüzlüğü bulduk kanka şu an. Kanki ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Dur bir, dur bir, dur bir. Dur kan izini açtım ben.
Durdum.
Tamam, kan izi açık. Kanka ölümsüzlüğü bulduk.
<laughs> Öldüm ben.
Gelsene bir daha.
<laughs> Geliyorum.
Gel gel. Kanka ölümsüzlüğü bulduk şu an. Gel bir daha. Dur, canım şu an acayip arttı. Ama bayağı düşmüşsün. Bayağı düşürmüşsün kanka. Tara bir.
Kaç şu an?
Şu an 3000'de ya. Bayağı düştü.
Tarayayım mı?
Tara tara.
Bekle.
Kanka ölümsüzlüğü bulduk şu an.
<laughs>
Kanka canım düşmüyor. Sen tarıp da benim canım düşmüyor şu an.
Harbiden mi?
Yemin ederim artıyor canım. Böyle bir şey olamaz.
Dur bakayım bir.
Kanki ben böyle bir şey görmedim. Sen vurdukça benim canım artıyor şu an.
Kanka sen bunu var ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sabaha kadar beni öldüremezsin. Gel gel. Beni sabaha kadar.
<laughs>
Gel bir daha. Beni sabaha kadar öldüremezsin. Vur bir daha. Tara tara tara. Ölmem ki. Canım artıyor benim. Ölmem ki. Yok kanka. Sabaha kadar tarayın ölmem. Neyse. Umut. Kankam gameplay atalım değil mi? Gameplay'e geçelim artık.
Tabii tabii.
Tamam. Seni şöyle öldüreyim, hadi gameplay'e geçelim.
<chuckles> Hadi bakalım.
<laughs> Hadi gameplay. Evet kıymetli dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir Wolfteam videosuyla sizlerle birlikteyim. Kardeşim yani bugün hasta hasta video çekiyorum. Yani kusuruma bakmayın, sesim gerçekten çok kötü. Yani bugün size video çekemek zorundayım. Bu videoyu gece saat 2.30'da çekiyorum arkadaşlar. Cumartesi gecesi. Yani bugün video çekemek zorundayım arkadaşlar. Affedin yani. Kardeşim bakalım ölmeden oyunu bitirebilecek miyim? Onun denemesini yapıyorum şu an. Kardeşim hayırdır? Sövmeyin ya. Bakalım ölmeden oyunu bitirebilecek miyiz? Kardeşim taramayın. Bak şimdi bak. Kardeşim hayırdır? Seni çok güzel vurdum. Seni tek yakaladım ama bekle. Kardeşim birinin kafaya çok güzel vurdum. Evet, oyundan çıkmaya başladılar. Hı, adam abi <laughs> böyle bir şey yok ya. Ah be, yanlışla kükredim. El alışkanlığı. Kardeşim adamlar ne yapıyorsa artık. Kanka kusura bakma, seni yanlışlıkla vurdum. Orada kükremeseydim iyi olurmuş aslında. Kardeşim gel buraya gel. Kusura bakma, seni yine yanlışlıkla vurdum. Umut. Oy, bu mükemmel bir vuruştu. Bak şimdi. Abi karakter o kadar hızlı ki. Kontrol edemiyorum şu an. Bak şimdi buradan masaya ışınlanabilir miyim? Ah be, yine kükredim yanlışlıkla ya. Çık lan oradan. Adam aşağı uçtu usta. Şuradan bir kükreyeyim de. Kardeşim gel bakalım, gel kapışalım gel. İster misin kapışmak? Bizim adam reis öldürdü. Oo, yanlışlıkla vurdum lan seni. Bak şurayı da atma. Kardeşim orayı da atma.
Oo. Kral. Ne yaptın sen öyle ya? <clears throat> Lan ipim yok. İpim yok. Hayır. Abi ölmek istemiyorum ya. Yanlışla öldüm. Orada kükremeseydim ipim boşa gitti hep ya. Dur bakalım öbürleri nereden gelecek. Kardeşim gel bakalım buraya. Sen kime atalanıyorsun kardeşim? Seni de çok güzel alırım. Bak. Lan ölme. Hayır. Ölme kardeşim. Bak şimdi bak. Ah be öldü ya. Oy kafadan vurdu lan. Kardeşim sen de gittin. Benim ipim artıyor bu arada. Bak şimdi öleceksin. Öl bakalım. <laughs> Öldü. Vallahi öldü. Kardeşim vallahi var ya yargı dağıtıyoruz ya. Umut kardeşim sen ne yapıyorsun? Bak Umut'a bak. Kardeşim vallahi bu nasıl bir şey ya. Bak şimdi bak. Lan ölmek istemiyorum lan, ölmeyeceğim. Kardeşim orada bir EP arttırabilseydik var ya çok güzel olurdu da. <laughs> Kardeşim çıktınız mı? Ne oldu ya? Bak şimdi bak. Bak şimdi ölecek. Öl bakayım. Öl bakayım. Ah be. Öl lan. Lan ölmedi lan. Kardeşim sen tek tokada gittin ya.
Kardeşim yargı dağıtmak istemiyorum. O yüzden kaçmayın benden. Bakalım. Kardeşim öleceksin. Öl bakayım. Öl bakayım. Ya hayır ya. Orada trollüyordum pençeyle öldürmek için ama olmadı. Öl kardeşim. Öl kardeşim, beni yorma. <laughs> Ulan kardeşim sen var ya. Bak ben seni vurmuyorum. Sen geliyorsun beni vuruyorsun. Bakın pençe ölecek mi? Bak pençe öldü. <laughs> Abi çok iyi ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikler olsun efendim.
Bərk dur, gecə yenə bizi götürüb girov. Ambisiyalarımız da alov. Hiss edir atmosferi full. Jack Daniels, Red Bull. Baş fırlanır, vəziyyət zor. Bakıda belə gecələrimiz bol. Qızlar gəzir özünə elita.
I am a Lolita.
Of, bunlar belə belə.